Yine bir orta kuşak, bir İstanbul delikanlısı Mehmet Akif Tiryaki. Az konuşuyorum demiş. Zor geliyor seninle konuşmak bana. Her karşılaştığımızda önce sunacağım kelimeleri akıl kitabımdan seçip, gönül denizinde yıkayıp, seher yelinde yaz güneşinde kurutup, ütüleyip, kolalayıp, pembe gülün yağını ud esansıyla karıştırıp, kokulayıp sana hazırlıyorum. Bak, ben de bu kokuları kullanıyorum. Özür dilerim, sen aldırma bana. Az konuşuyorum. Gözlerime bak ki göreceksin. Seni çok seviyorum. Ve sana gönül dolabımda kar beyazı cümleler hazırlıyorum. Sen aldırma bana. Az konuşuyorum. Yine bir orta kuşak, bir İstanbul delikanlısı Mehmet Akif Tiryaki.